Merhaba arkadaşlar, bu videoda yurt dışı öğretmenlik sınavı temsil yeteneğinde çıkmış mülakat sorularına devam edeceğim. Umarım mülakat süreci yaklaşırken tekrarlarımızı yapıyor ve mülakatta neler konuşacağımızı hazırlıklarımızı yapıyoruzdur. Arkadaşlar, temsil yeteneği sınav içeriği bildiğimiz gibi kılavuzdaki zarf sorularını çözmeye devam edeceğiz. İlk sorumuz 222 sayılı Milli Eğitim Kanunu'na göre okula gelir getirecek arazi kaç dekardan fazla olamaz? Okula gelir getirecek arazi toprak 50 dekardan fazla olamaz. Bununla ilgili esaslar İçişleri, Milli Eğitim, Sağlık, Kültür ve Turizm Bakanlıklarının müştereken hazırlayacakları yönetmelikte belirlenir. Kemal Tahir'in başrolünde Yüzbaşı Cemil karakteri olan romanının adı nedir? Başrolünde Yüzbaşı Cemil karakteri olan romanın ismi Yorgun Savaşçı'dır. Halk eğitim, mesleki eğitim, açık öğretim okullarından Milli Eğitim Bakanlığı'nın hangi birimi sorumludur? Arkadaşlar, sorumlu olan birim Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'dür. MEB'in 22 tane birimi vardı. Bunlardan birisi de Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü. Osmanlı Devleti'nden ilk ayrılan millet kimdir? İlk bağımsızlığını ilan eden Yunanlılardır. 1829 Edirne Antlaşması ile bağımsız olmuşlardır. İlk isyan eden millet ise Sırplardır. Divan şiirinde uzun hecenin kısa okunmasına ne denir? Uzun hecenin kısa okunmasına zihaf denir. Selçuklu Devleti'nde yabancı çocukları eğitip sadrazam vesaire gibi makamlara ulaşmalarına imkan veren sistemin adı nedir? Bu sistemin adı gulamdır. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'ndeki karşılığı ise devşirmedir. Türk devletlerinde bitikçi hangi görevi yapar? Türklerde Hakan'ın baş yazmanına bitikçi denir. Osmanlı Devleti'nden Cumhuriyet'e kadar bitikçi vali yardımcısı anlamına geliyordu. Lozan Antlaşması'ndan sonra Boğazlar üzerindeki hakimiyet ne ile olmuştur? Boğazlar üzerindeki hakimiyet Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile olmuştur. Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğine göre okul veya sınıf malına zarar veren öğrenciye hangi disiplin cezası uygulanır? Arkadaşlar, kınama disiplin cezası uygulanır.
Burada öğrencilere verilen disiplin cezalarına bir göz atalım disiplin yönetmeliğinde. Öğrencilere disiplin cezasını gerektiren 4 tane ceza verilir. Bunlar kınama, okuldan kısa süreli uzaklaştırma, okul değiştirme ve örgün eğitim dışına çıkarmadır. Arkadaşlar her öğretmenin aslında bilmesi gereken şeyler, yani öğrencilerin yanlış ve kusurlu davranışlarında ne gibi disiplin cezaları alabilirler. Bunları genel olarak bilmekte fayda var. Bu 4 maddeye genel olarak bakalım. İsterseniz sayfayı, isterseniz videoyu durdurup kendiniz de bunları okuyabilirsiniz. Kulak aşinalığı olması açısından hızlıca ben bir okuyayım. Kınama cezasını gerektiren davranışlar ve fiiller: okulu, çevresini ve eşyasını kirletmek, yapması gereken görevleri yapmamak, kılık kıyafete ilişkin mevzuat hükümlerine uymamak, tütün ve tütün mamullerini bulundurmak veya içmek. Arkadaşlar tütün taşımak da kınama cezasını gerektiriyor. Başkasına ait eşyayı izinsiz almak veya kullanmak. Arkadaşlarının eşyalarını kullanan öğrenciler için olabilir izinsiz. Yalan söylemek, özürsüz devamsızlık yapmak, okul kütüphanesi, atölye, laboratuvar, pansiyon veya diğer bölümlerden aldığı kitap, araç, gereç ve malzemeyi zamanında vermemek, eksik vermek veya kötü kullanmak, kaba ve saygısız davranmak, dersin ve ders dışı faaliyetlerin akışını ve düzenini bozacak davranışlarda bulunmak, kopya çekmek veya çekilmesine yardımcı olmak, yatılı okullarda pansiyonu gece izinsiz terk etmek veya pansiyona geç gelmek, yasaklanmış müstehcen yayınları okula ve okula bağlı yerlere sokmak veya yanında bulundurmak, üzerinde kumar oynamaya yarayan araç gereç bulundurmak, bilişim araçlarını amacı dışında kullanmak. Arkadaşlar burada cep telefonu da buna dahil. Bu madde önemli. Alınan sağlık ve güvenlik tedbirlerine uymamak. Peki ikinci disiplin cezasına bakalım. Okuldan kısa süreli uzaklaştırma cezasını gerektiren fiil ve davranışlar nelerdir? Kişilere, arkadaşlarına söz ve davranışlarla sarkıntılık, hakaret ve iftira etmek veya başkalarını bu gibi davranışlara kışkırtmak, pansiyonu terk ederek gece izinsiz dışarıda kalmak, kişileri veya grupları dil, ırk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefe ve dini inançlarına göre ayırmayı, kınamayı, kötülemeyi amaçlayan davranışlarda bulunmak veya ayrımcılığı körükleyici semboller taşımak. İzinsiz gösteri veya toplantı düzenlemek, bu tür gösteri veya toplantılara katılmak ve bu amaçla yapılan etkinliklerde bulunmak. Her türlü ortamda kumar oynamak veya oynatmak, verilen görevlerin yapılmasına engel olmak, başkalarına hakaret etmek, yasaklanmış veya müstehcen yayın, kitap, dergi, broşür, gazete, İlan ve benzerlerini dağıtmak, duvarlara ve diğer yerlere asmak, yapıştırmak, okul araç gerecini ve eklentilerini kullanmak, bilişim araçları yoluyla eğitim ve öğretim faaliyetleriyle kişilere zarar vermek, özürsüz devamsızlık yapmayı, okula geldiği halde özürsüz eğitim ve öğretim faaliyetlerine, törenlere ve diğer sosyal etkinliklere katılmamayı, geç katılmayı veya erken ayrılmayı alışkanlık haline getirmek. Yani bu okulda olup da öğrencinin derse girmemesi de buna giriyor. Kavga etmek, başkalarına fiili şiddet uygulamak, okul binası, eklenti ve donanımlarına, arkadaşlarının araç gerecine siyasi, ideolojik veya müstehcen amaçlı yazılar yazmak, resim veya semboller çizmek, toplu kopya çekmek veya çekilmesine yardımcı olmak, sarhoşluk veren zararlı maddeleri bulundurmak veya kullanmak. Üçüncü olarak okul değiştirme cezasını gerektiren fiiller ve davranışlar nelerdir? Onlara bir göz atalım. Türk bayrağına, ülkeyi, milleti ve devleti temsil eden sembollere saygısızlık etmek. Milli ve manevi değerleri söz, yazı, resim veya başka bir şekilde aşağılamak, bu değerlere küfür ve hakaret etmek. Yani milli, manevi ve bayrak söz konusu olunca okul değiştirme cezasını gerektiriyor. Hırsızlık yapmak, yaptırmak veya yapılmasına yardımcı olmak. Okulla ilişkisi olmayan kişileri okulda veya eklentilerinde barındırmak. Okul tarafından verilen belgelerde değişiklik yapmak, sahte belge düzenlemek, üzerinde değişiklik yapılmış belgeleri kullanmak veya bu belgelerin sağladığı haklardan yararlanmak ve başkalarını yararlandırmak. Okul sınırları içinde herhangi bir yeri izinsiz olarak eğitim ve öğretim amaçları dışında kullanmak veya kullanılmasına yardımcı olmak, okula ait taşınır veya taşınmaz mallara zarar vermek, ders, sınav, uygulama ve diğer faaliyetlerin yapılmasını engellemek veya arkadaşlarını bu eylemlere katılmaya kışkırtmak, eğitim ve öğretim ortamına yaralayıcı, öldürücü silah ve patlayıcı madde ile her türlü aletleri getirmek veya bunları bulundurmak, zor kullanarak veya tehditle kopya çekmek veya çekilmesini sağlamak, bağımlılık yapan zararlı maddeleri bulundurmak veya kullanmak, yerine başkasını sınava sokmak, başkasının yerine sınava girmek, eğitim ve öğretim ortamında siyasi partilerin, bu partilere bağlı yan kuruluşların, derneklerin, sendikaların ve benzeri kuruluşların siyasi ve ideolojik görüşleri doğrultusunda eylem düzenlemek, başkalarını bu gibi eylemleri düzenlemeye kışkırtmak, düzenlenmiş eylemlere etkin bir şekilde kaçınmak. Dördüncü olarak örgün eğitim dışına çıkarma cezasını gerektiren davranışlar nelerdir? Bir göz atalım. Türk bayrağına, ülkeyi, milleti ve devleti temsil eden sembollere hakaret etmek. Arkadaşlar bir öncekinde de Türk bayrağı vardır. Burada sembollere saygısızlık etmek var okul değiştirme cezası. Ama örgün eğitim dışına çıkarmada ise direkt hakaret etmek söz konusu.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milletiyle bölünmez bütünlüğü ilkesine ve Türkiye Cumhuriyeti'nin insan haklarına ve anayasasının başlangıcında belirtilen temel ilkelere dayalı milli, demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti niteliklerine aykırı miting, forum, direniş, yürüyüş, boykot ve işgal gibi ferdi veya toplu eylemler düzenlemek, düzenlenmesini kışkırtmak ve düzenlenmiş bu gibi eylemlere etkin olarak katılmak ve katılmaya zorlamak. Kişileri veya grupları dil, ırk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi ve dini inançlarına göre ayırmayı, kınamayı, kötülemeyi amaçlayan bölücü ve yıkıcı toplu eylemler düzenlemek, katılmak, bu eylemlerin organizasyonunda yer almak, kurul ve komisyonların çalışmasını tehdit veya zor kullanarak engellemek, bağımlılık yapan zararlı maddelerin ticaretini yapmak. Diğer maddelerde arkadaşlar tütün vesaire bulundurmak vardı ama ticaretini yapmak direkt örgün öğretim dışına çıkma sebebi. Okul ve eklentilerinde güvenlik güçlerince aranan kişileri saklamak ve barındırmak, eğitim ve öğretim ortamını işgal etmek, okul içinde ve dışında tek veya toplu halde okulun yönetici, öğretmen, eğitici, personel, memur ve diğer personeline karşı saldırıda bulunmak, bu gibi hareketleri düzenlemek ve kışkırtmak, okul çalışanlarının görevlerini yapmalarına engel olmak için fiili saldırıda bulunmak ve başkalarını bu yöndeki eylemlere kışkırtmak, okulun taşınır ve taşınmaz mallarını kasıtlı olarak tahrip etmek, yaralayıcı, öldürücü her türlü alet, silah, patlayıcı maddeleri kullanmak suretiyle bir kimseyi yaralamaya teşebbüs etmek, yaralamak, öldürmek, maddi veya manevi zarara yol açmak. Arkadaşlar bunlar öğrencilere uygulanan 4 disiplin cezaları. Erzurum Kongresi'nin delege sayısı kaçtır? Arkadaşlar Erzurum'dan 24, Trabzon'dan 17, Sivas'tan 11, Bitlis'ten 3, Van'dan 2 olmak üzere toplamda 57 delege Erzurum Kongresi'ne katılmıştır. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Videoların altında lütfen açıklama kısımlarına bakın. Bazen güncelleme veya ekleme olan durumlarda oralara ekliyorum. Bu sunumun Drive linkini de göndereceğim. Yine açıklamalar kısmında paylaşacağım. Videoların devamı için kanalı takipte kalınız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalınız.